Bush'un harekat başladığı zaman söylediği bir cümle vardır. Ne dedi? yüz yıl sürecek bir Haçlı Seferi'ne başlıyoruz.
Evet.
Oğlum Haçlı Seferi başlayınca elbette İncil'den, İncil'den pasajlar olacak orada. E bu benim, bunun biz size demiyor muyuz? Baştan beri benim ifade etmeye çalıştığım bu bir dinler savaşıdır, medeniyetler savaşıdır. Bakınız Batı medeniyeti öyle bir noktaya geldi ki komünizmin inkırazından sonra kendine hedef olarak İslam dünyasını istesek de seçmiştir, istemesek de seçmiştir. Bizim dedi şu anda güç olarak, kuvvet olarak, medeniyet olarak karşımızda bir varlık var. O da İslam medeniyeti ve İslam dünyası. Tamam mı? Afganistan harekatı, Irak harekatı bu yüzden başlamıştır.
Bunun önüne.
Bu kararlılıkla başlanmıştır. Sıra bütün İslam dünyasına gelecek. İstersen bunu kabul et, ister kabul etme. Sayın Başbakanımızın bu olayı kavramamış olacak ki ben Amerikan askerlerine sağ salim evlerine dönmesi için dua ediyorum cümlesi bana göre onun kalbinde sakladığı niyetin eseri değildir. Onu geçmişte tanıyorum ben. O niyetle bu cümle bir araya geldiği zaman iki şeyden bir tanesi yanlış ve yalandır. Bu söz yanlıştır diyorum ben. Anlaşıldı mı? Bu medeniyet savaşının önüne bir Allah kulu geçemez. İster kabul edelim, ister etmeyelim. Evet, tüfeğine de yazar, gömleğine de yazar. Ne karışıyorsun ona? Sen kendine baksana. Kendine baksana, sen ne yapıyorsun? Değil mi? Biz kendi yapacağımıza bakalım. Onların tüfeğine, süngüsüne bakmayalım. O tüfek, süngü hep bize namlu, bize doğru, doğru doğrulmuştur. Bunu böyle bilelim.